Bugün sizleri Türkiye'nin Ege bölgesinde yer alan tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü eşsiz bir tatil rotası olan Assos'a götüreceğim. Hazırsanız, keşfe çıkmak için hemen başlayalım. Assos, Türkiye'nin Çanakkale iline bağlı Ayvacık ilçesinde yer alan bir kasabadır. Antik çağlardan bu yana önemli bir yerleşim merkezi olmuştur ve zengin bir tarihi mirasa sahiptir. Assos, hem tarihi kalıntıları hem de doğal güzellikleriyle dikkat çeken bir turistik destinasyondur. Assos'un tarihi, M.Ö. 7. yüzyıla kadar uzanır. Şehir, antik dönemde Lidyalılar, Persler, Makedonyalılar ve Romalılar gibi birçok medeniyetin etkisi altında kalmıştır. Assos, M.Ö. 4. yüzyılda ünlü filozof Aristoteles'in öğrencisi olan Hermias tarafından kurulmuştur. Bu nedenle, Assos tarihiyle bilge ve filozofların yerleşim yeri olarak da tanınır. Assos antik kentinin en ünlü yapısı Athena Tapınağı'dır. Milattan önce 530 yılında inşa edilen bu tapınak, antik dönemde önemli bir ibadet merkeziydi. Tapınak, büyük bir taş platform üzerine yerleştirilmiş ve ışıltılı beyaz mermer sütunlarıyla dikkat çeker. Athena Tapınağı, kentin en yüksek noktasında bulunur ve etkileyici bir manzaraya sahiptir. Assos antik kentinde gezilebilecek diğer önemli yapılar arasında agora, pazar yeri, tiyatro, gimnasyum, spor alanı ve antik evler yer alır. Assos Tiyatrosu ise yaklaşık 5000 kişilik bir seyirci kapasitesine sahiptir ve önemli etkinliklere ev sahipliği yapmıştır. Assos, özellikle antik dönemde önemli bir liman kenti olarak hizmet vermiştir. Liman, Ege Denizi'ne açılan bir doğal limandır ve geleneksel balıkçı teknelerini barındırır. Liman bölgesindeki sakin atmosferi, ziyaretçilere huzurlu bir ortam sunar. Assos Limanı, Assos'un tarihi dokusunu ve yerel yaşamını keşfetmek için önemli bir noktadır. Assos aynı zamanda doğal güzellikleriyle de ünlüdür. Kadırga Koyu, Assos'un en popüler plajlarından biridir. Tertemiz denizi ve güzel kumsalıyla ziyaretçilere keyifli bir deniz tatili olanağı sunar. Ziyaretçiler, denizin tadını çıkarmak için serin sularına girebilir veya güneşin altında dinlenebilirler. Aynı zamanda koyun çevresindeki doğal güzellikleri keşfedebilir, deniz kenarında piknik yapabilir veya kıyı boyunca yürüyüş yapabilirsiniz. Assos'ta konaklama seçenekleri de geniştir. Tatil köyleri, butik oteller ve pansiyonlar gibi farklı seçenekler arasından tercih yapabilirsiniz. Assos'un atmosferi, tarihi ve doğal güzellikleriyle birleşerek unutulmaz bir tatil deneyimi sunar.
Sonuç olarak, Assos, tarihi ve doğal güzellikleriyle zenginleşmiş bir turistik destinasyondur. Antik kalıntılar, tarihi dokular, muhteşem manzaralar ve huzurlu plajlarla dolu bir yerdir. Assos'u ziyaret ederek, geçmişin izlerini sürebilir, doğanın tadını çıkarabilir ve unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz.